Pota altından hepinize merhaba değerli basketbol severler. Bugün sizlerle beraber Euroleague'in öne çıkan karşılaşmalarını konuşacağız. Ve ilk olarak Fenerbahçe Beko'nun Milano karşısında aldığı yenilgiyle başlayalım. Fenerbahçe Beko aslında tamamıyla geride götürdüğü bir karşılaşmada zaman zaman kafa kafaya oynasa da son yani üçüncü çeyrekle beraber kopmuş bir maç vardı. Milano'nun rölantide bütün maçı oynadığını göze alırsak bu fark bence yani göze alınmamalı.
Yani dışarıdan bakan, maçı izlememiş birisi iyi dayanmışlar, son dakikalarda yenilmiş diye düşünebilirler ama alakası yok. Michael, Michael Roll'u bile kullanmadı Messina ve bütün oyuncular çok rölantide bir maç geçirdi. Hani çift maç haftası olduğu için çok daha tempoyu e, düşürdüler. Kendilerini zorlamadan maçı kazandılar. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Fenerbahçe markası Avrupa'nın en büyük, en önemli iki üç markası iken beş altı ayda normal bir şubeye, normal bir markaya dönüştürülmesi gerçekten çok büyük bir başarı. E, emeği geçenleri gerçekten kutluyorum. Yani takım her hafta fark yiyor abi. Büyükçekmece'ye bile yeniliyor. Karşıyaka'ya yeniliyor. İspanya'dan toplam yüz sayı fark yiyorsun. İspanya turnesine çıkıyorsun, yüz sayı fark yiyorsun. Kendi evinde Milano'ya gerçekten bu rezil bir oyundu bence. Yani rezil yani bir rezalet vardı ortada. Her ne kadar skor olarak olmasa da. Abi yani sosyal medyada hiçbir şey yok. So- ne, sosyal medyasından koçuna, oyuncusundan yöneticisine, başkanına, abi herkes kafasını kuma gömmüş. Bu ne ya? Bir çıkıp bir açıklama yapın ya. Biz işte şu takımımızın arkasındayız, hocamızın arkasındayız ya da değiliz. Ya da aksiyon alın. Yani siz Fenerbahçe markasını bu kadar düşüremezsiniz. Bu kadar düşmemeli bu marka. Yani bugün oynayan oyunculara bakıyorsun. Yani oyunculara ben hani bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü bir sistemleri yok. Koçun çok büyük hatası var. Saha içine geleceğiz şimdi ama ya şimdi transferler konuşuluyor. Abi sen bu sistem içerisinde transfer yapsan ne olur? Guduric'i bitirdi mesela Fenerbahçe. E abi Guduric gelecek, ne yapacak? Sistem yok ki. Yani yani bir şey değişmeyecek. Yani bir aksiyon alınması lazım. Güllük gülistanlık sosyal medyadan tweetler atılıyor. Yönetici, şube yöneticisi ortada yok. Başkan ortada yok. Oyuncular, ben şimdi sahanın içine gireyim. Yani liderlik vasfı kaptan da olur değil mi? Yani kaptan senenin başından beri vurdum duymaz bence. Saha içi tavırları, performansı, Hareketleri, dil, yani dış görünüş, beden dili, yani bu kadar kötü, bu kadar umursamayan görüyorum ben Melih Mahmutoğlu'nu.
Ya ben ufak bir ekleme yaparak devam edeceğim Melih Mahmutoğlu ile alakalı. Ben Melih'in maçlarda artık takım arkadaşlarından çok hakemlerle konuştuğunu görüyorum. Bunu da çok net bir şekilde zaten maçı daha detaylı izleyenler fark etmiştir. Yani Melih şu anda öyle bir durumda ki hem form hem mental açıdan hiçbir türlü takıma destek olmuyor. Calathes'ten daha düşük yüzdeli üçlük atan birinden bahsediyoruz. Yani bu imkansıza yakın bir şey. Yani Johnny Hamilton'ın üçlük yüzdesi gibi bir şey oluyor bu. Yani dalga geçmelik. Yan Veseli deseniz zaten Veseli Fenerbahçe kariyerinde önemli maçlarda hiçbir zaman ortalıkta olmayan bir isim. De Colo ile beraber neredeyse yıllık ya beş milyon mu ne alıyorlar zaten Fenerbahçe bütçesinin büyük çoğunluğu hani bu iki oyuncuda. Ben sana şunu sormak istiyorum. Sence yani Guduric hamlesi, Perez bu arada iki hafta işte sakatlandı, dönecek deniyorken yaklaşık bir haftadır ortalıkta yok. Normalde sakatlığı bitmişken o da inanılmaz bir olay tabii ki ve bir açıklama bile yok. Yani Veseli ve De Colo'dan hiç olmazsa birinden çıkıldığını görür müyüz yeni hamleler adına?
Ya bir şey, hani şunu söyleyeceğim. Madem senin fin-, Final Eight hedefin yok. Ben çünkü bu takımdan bir hedefi olduğunu göremiyorum. Staff'tan, oyuncu grubundan. Bana bir bizim hedefimiz var topunu oynamıyorlar. O zaman abi kulüp boşuna para harcamasın. Maksat bayrak sallansına döndü artık bence şube. Ee, öyle bir, e, istek var herhalde, bilmiyorum. Çünkü bir aksiyon da alınmıyor. O zaman abi çıkın De Colo ile Veseli'den, ikisinden de beş milyon euro zaten. Koyun abi altyapıdan iki oyuncuyu. Oynasınlar, maksat bayrak sallansın. Yani bugünden daha kötü bir durumda olamazsın bence. Yani, e, işin birazcık hani saha içine geçelim. Pierre bence bugün çok iyi bir performans ortaya koydu. Keza yine Bartel elinden geleni yaptı. Bu iki oyuncu bence kesinlikle Fenerbahçe'nin gelecek sezon planlamalarında da olmalı. Bu sene de daha fazla süre bulmalılar. Yani Edi topa yere vuramayan bir oyuncunun hani yapabildiği şey şut, ama onu yapamadığınız, yapamadığı zaman da çok ciddi eksi yaratıyor. Yani Nando, abi Nando'nun ben Fenerbahçe'de çok iyi bir performans geçirdiği böyle arka arkaya üç dört maç hatırlamıyorum, açık söyleyeyim. Yani Ahmet yetenek seviyesi kısıtlı. Yani Tarık'a falan hani, hani ya sa-, savaşıyor ama işte yok abi, olmuyor yani.
Savaşıyor ama ya. Savaşıyor ama ya.
Ahmet'ten olmuyor. Ahmet'ten bu seviyede oyuncu çıkmıyor. Böyle oluyorsun işte Ahmet'ten oyuncu çıktığında. Yani Vesi, hani Westerman'ın kontratından çıkmaya çalışıyorsun. otuz dakika oynamıyor. Son on dakika sahaya atıyorsun adamı. Adam ne olduğunu şaşırıyor. Yani Ya geç abi geç, Fener'i geç artık, gerçekten konuşmayalım. Milano'da çok rahat antrenman maçı temposunda galibiyet aldı. Gigi'yi de tekrar arenada gördük ama farklı takım formasıyla. Keşke böyle olmasaydı sonu Fenerbahçe ile Gigi'nin diyelim.
Gigi Datome'nin üçüncü çeyreğin sonunda bir üçlük buzzer'ı var sol forvetten. Zaten o üçlükten sonra sanırsam kenarda bir Cenk Renda'yı aradı gözleri. Yani orada hafif bir atışma olabilir diyerekten ben de Fenerbahçe'yi artık bitiriyorum. Efes karşılaşmasına geçelim tabii ki. Yani Fenerbahçe'yi bu kadar konuşmuşken Efes'te otuz beş sayı fark yedi hani C S K A Moskova'dan. C S K A Moskova her ne kadar abartılmamış bir takım gibi gözükse de aslında Euroleague'in en kaliteli oyuncularından sahip bir, sahip bir başka takım. Yani aynı Barcelona gibiler, benim zaten final adayım kendileri. İnanılmaz bir takım. Efes cephesi zorla ilk yarıda o kafa kafaya gitmeye çalışsa da maçın farkı olacağı bence daha ilk çeyrekten belliydi.
Ya şimdi aynen söylediğin gibi yani çok zoraki bir e, oyun vardı ilk yarıda. Efes cephesinde bir şeylerin iyi olmadığı, hatta birçok şeyin iyi olmadığı aşikar. E, Micic'in e, sezon başından beri dağınık performansı, Larkin'in yeni katılması, işte takımdaki diğer oyuncuların üstüne daha çok yük binmesi, yorgunluk vesaire vesaire birçok şey söyleyebiliriz. Bence Ergin Ataman da bu şu anda bu sıralarda formsuz ama C S K A gerçekten çok iyi. Yani sistem o kadar iyi ki yani ben Bayern Münih'e çok benzetiyorum. Abi adamlar ya adamlar herkesten inanılmaz katkı alıyorlar ve sistem var. Ya bir şey değişmiyor ve herkes inanılmaz bir katkı veriyor. Çok ciddi bir e, bence bugün Efes'in gerçekten gücü yetmedi abi. Yani gücü yetmediğinden dolayı kazanamadı. Yani Voigtmann, Strelnieks bile ikinci çeyreğin başında çok kritik bir katkı verdi. Efes'in yaklaşmasını engelledi. on bir on ikinci adam bile çok kritik katkı veriyor yani. Hani C S K kesinlikle bence de final yapacak.
Efes tabii ki çok da e, yani dar fikstürde biraz maruz kaldı. Özellikle bu ya Efes kadro Türk milli takımına en çok oyuncu verenlerden. Ya öyle bir durum yaşadı ki Larkin sakatlıktan döndü. Bir Efes'e çıktı, milli takım yaptı. Yani hiçbir türlü formunu da tutturamadı. O yüzden yani bir Larkin kötü oynuyor, bir Micic kötü oynuyor. Diğer tarafta Simon destek çıkamıyor. İşte ya Beaubois ya Simon kötüleşiyor. Moerman zaten geçen yıldan beri sakatlığından adam akıllı dönemedi. Pleiss zaten bir maç var bir maç yok oyuncusu. Ya Dunston, klasik Dunston her ne kadar gözlükle olsa da şu anda. Onun dışında Türk rotasyonunda zaten Doğuş Balbay yıllardır şutu savunulmayan bir isim. Bununla beraber hani Tolga Geçim'i Ergin Ataman hala bence niye aldı? Bu bir sorgulanmalı yani. Erten Gazi zaten biliyoruz yani Efes cephesinde de aslında belli şeyleri konuşuyoruz. Efes bugün formda olsa bile C S K A Moskova kendilerini net bir şekilde yenecekti. Bu bayağı aşikardı.
Diyerekten de Zalgiris Kaunas'ın bence son haftaların en formda takımı olan Baskonia karşısında aldığı yirmi sayılık galibiyete geçelim. Zalgiris cephesinde benim çok çok beğendiğim bir isim var. Marius Grigonis. Öyle top oynuyor ki yani ben seneye mutlaka bu adamı üst düzeyde görmek istiyorum.
Bu sene sanırım Fenerbahçe istedi bir ara. Haberlerini okumuştum. Ee, Fenerbahçe'ye gelmedi. Nasip değilmiş diyelim. Ya Schiller'i tebrik etmek lazım. Şu anda Euroleague'in en çok üçlük sokan takımı ve bugün de e, yanlış bilmiyorsam on sekiz tane üçlük soktular. Abi işte sistem budur. Koç geldi. O da yeni. Oyuncu grubu, e, oyuncu grubunda da aslında bayağı değişim oldu. Çünkü oyuncular ayrıldı. Ama abi bir sistem var ve bu sistem işliyor. Gerçekten Zalgiris'e çok hayranım. Yani mutlaka oyuncu çıkarıyorlar. Mutlaka sistemi işletecek parçaları buluyorlar. Ve gerçekten de Euroleague'e çok ciddi şekilde renk katıyorlar. İşin Baskonia cephesinde sana şunu söyleyeyim. Ben Jekiri'yi çok eskiden bilen birisiyim. Jekiri sence o patlamayı yapabildi mi? Yani sanki hafif bir kan değişikliğine ihtiyacı var orada.
Jekiri geçtiğimiz yıl Asvel'de her ne kadar iyi geçirse de yani şu anda Ivanovic'le olmadığı çok belli. Ivanovic'le daha da fazla zorlamaya gerek olduğunu düşünmüyorum ya. Ben Fenerbahçe'ye onu istemiştim. Hani bu yıl kontratı bitti. Fener hamle yapar mı diye düşünüyordum uzun ararken. Ama Fener seçimini Johnny Hamilton'dan yana kullandı burada. Jokubaitis'ten de ben bir cümlede olsun bahsetmek istiyorum. Kendisi önümüzdeki yıl N B A draftlerinde seçilmesine benim kesin gözüyle baktığım bir isim. Çok çok değerli bir isim. Yani all around'da bütün işleri yapabilen bir Litvanyalı ve zaten mentörü de Grigonis gibi bir isim olunca yani kendisi şu anda da iyi performans sergiliyor. Önümüzdeki yıllarda da N B A'de adından söz ettirecektir diyorum. Ve bugünlük de videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.